ELAZIĞ'DA BULUNAN KARAKOÇANLI İŞ ADAMLARI KAHVALTIDA BİR ARAYA GELDİ.
Karakoçanlı iş adamları organize ettikleri 3. programda iş adamı Hacı Yaşar Günay ev sahipliğinde kahvaltıda buluştu.
Başımla gözüm üzerine geldiniz. Allah razı olsun. Bir eksikliğimiz varsa kusura bakmayın.
Eğitimci yazar Sabri Ağaoğlu böylesi toplantıların hem iş adamları hem de ilçe için faydalı olduğunu kaydetti.
Bu tür toplantıların hem iş adamlarımız için ve hem de Karakoçan ilçemiz için çok faydalı olduğunu görüyoruz. Bundan sonra bu toplantılarımız ayda bir yapılacaktır. Kararımız öyledir. İnşallah devam edeceğiz.
Ticaret Borsası Başkanı Mehmet Ali Duman da uzun zamandır görmediği hemşehrilerini program vesilesiyle görme şansı bulduğunu aktarırken toplantılarla farklı fikirlerin ortaya çıktığını dile getirdi.
Belki böyle senelerde görmediğimiz hemşerilerimizi burada bir arada görüyoruz. İnşallah bu toplantıları Karakoçan için de Elazığ için de faydalar sağlayacak diye inanıyorum. Çünkü insanlar bir araya gelirken değişik değişik fikirlerden, değişik değişik önerilerden bir araya gelince insan bir şeyler öğrenecek. Hemşerilerin daha rahat yakın bir zamanda birebir tanıma fırsatımız olacak.